Evet, geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkında nihayet 8 ay sonra bir iddianame yayınlanmıştı. Tabii ki bu iddianamenin yayınlanmasıyla birlikte Türkiye'de olduğu gibi Eskişehir'de de bir takım tartışmalar oldu. Bugün o tartışmalara kısa adı AHPADİ olan Adaletin Hukuku Parlamenter Demokrasi İdeali Derneği de iştirak etti. Dernek Başkanı Avukat Mehmet Ektaş söz konusu iddianamenin içinin boş olmadığını ve ciddiye alınması gereken bir iddianame olduğunu söyledi.
Ancak vatandaş olarak, yurttaş olarak bizim hakkımız.
Kısa adı AHPADİ olan Adaletin Hukuku Parlamenter Demokrasi İdeali Derneği Başkanı Mehmet Ektaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianameye yönelik tartışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. AHPADİ Başkanı Ektaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianamenin mimari yapısının olumlu, içeriğinin dolu bir anlatımdan oluştuğunu dile getirdi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olduğunu iddia ettiği yolsuzluklarla ilgili soruşturmasını tamamladı. Gördüğümüz kadarıyla şunu belirtmek istiyorum. Hazırlanmış olan iddianame şekli açıdan Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 170. maddesinin 3. fıkrasında sayılan tüm hususları neredeyse karşılıyor. Hazırlanmış olan iddianamenin mimarisi suçlamalara dayanak delilleri ek olarak değil, iddianame metninin içerisinde göstermek suretiyle açık hazırlanmış. Burada hem savunmayı hem de yargılamayı kolaylaştırıcı bir husus olması gözetilmiş. İddianamede herhangi bir eyleme ilişkin tartışma yapılırken bu eylemin suç teşkil edip etmediği ya da eyleme ilişkin somut delillerin ne olduğu ek olarak gösterildiğinde eke gidip tekrar inceleyip tekrar metne döndüğünde düşünsel bağlantı kopabiliyor. İddianame bunu ortadan kaldırmak ve kolaylaştırmak amacıyla tüm metinleri ve eklerde yer alması gereken hususları iddianamenin içerisine yerleştirmek.
İddianamenin mimari yapısının olumlu olduğuna dikkat çeken Ektaş, içerik açısından ise dolu bir iddianameyle karşılaşıldığına vurgu yaptı. Ektaş, içinde siyasetçilerin bulunduğu bütün davaların siyasi olarak nitelendirilmesi gerektiğini söyledi.
İddianamenin içeriği açısından baktığımızda da iddianamenin boş bir iddianame olmadığını, iddianamenin dolu olduğunu da söylemek mümkün. Sürecin ilk başladığı günden itibaren kamuoyuna yansıyan Tanık, etkin pişmanlık yararlanıcıları, gizli tanık ifadeleri, masak raporları, tapu kayıtları gibi birçok delil zaten tartışılmıştı. İddianame içerisinde suçlamaya ilişkin tüm vakalar bu delillerle de desteklenmiş. Dolayısıyla iddianamenin boş bir anlatımdan ibaret olduğunu söylemek bu açıdan da çok mümkün değil tarafımızca. İddianame dolu bir iddianame, ciddiye alınması gereken bir iddianame. Dolayısıyla etkili bir savunma yapılmasını gerektiren bir iddianame. Yargılamaya maruz kalan siyasetçiler yargılamanın siyasi amaçlarla yapıldığını iddia ederler. Rakipleri de yargılamayı işaret etmek suretiyle yargılamaya maruz kalan siyasetçiyi itibarsızlaştırmaya çalışırlar. Bu sadece ülkemizde değil, dünyanın her yerinde, her demokrasisinde rastlanan durumlardır.